Allah'ın selamı üzerinize olsun. Dünyada ve ülkemizde etkisini gösteren pandemi salgınında Rabbim yardımcımız olsun. Bir Müslüman fert olarak zor günleri bereketlendirip kendi iç dirilişimizi gerçekleştirmeye muhtaç ve mecburuz. Biz de Diriliş ve Medeniyet Kulübü olarak evde kaldığımız bu günlerde fayda sağlayabilmek adına Medeniyetimiz'den İzler programını yapmaya başlıyoruz. Her hafta farklı kategorilerde yapacağımız ve medeniyetimizi daha iyi tanımamıza vesile olmasını amaçladığımız videoların ilkine hoş geldiniz. Bu hafta edebiyat dünyamızın önemli isimlerinden, ayrıca kulübümüzün fikri temellerinin de oluşmasında örnek aldığımız mümtaz şahsiyet Sezai Karakoç'a ve onun fikir dünyasına kısaca değineceğim. Kimdir bu Sezai Karakoç? 1933 Ergani, Diyarbakır doğumlu. Şair, yazar, düşünür ve siyasetçi. Kendi sözleriyle ise yıkılmış ve yeniden doğmaya çalışan bir toplumun, bir kültürün, yıkılmış ve yeniden yapılan bir şehrin ve savaşın, siyasi, sosyal, ekonomik yıkıntılar içinden doğrulmaya çalışan bir ailenin ferdi olarak Zülküf Dağı'nın eteğindeki o küçük kasabada dünyaya geldim. İşte bu dört yıkılmışlık içinde 1933 yılı baharında Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde doğdum. Annemin deyişiyle Gülan ayında bir günde. Gülan, Mayıs'ın eski adı yani güller, gülün açıldığı ay. Eskiler isim semadan gelir derler. Eğer böyleyse isimlerimiz bize ilahi bir armağandır. Bu yüzdendir ki Kur'an-ı Kerim açılarak konmuş ismim. O zamanlar her ismin bir de mahlası olurdu. İsmim Muhammed, mahlasımsa Sezai. Doğduğum ev ise Ergani ortasında bir ev. O yıllar çok evimiz varmış. Babam ekonomik durumumuz bozuldukça evleri birer birer elden çıkarmış şeklinde tarif eder. Mahlası nüfus müdürünün yanlış yazması sonucu Ahmet olmuştur. Babası Yasin Bey, Birinci Dünya Savaşı sırasında Kafkas cephesinde çarpışırken Ruslara esir düşmüş olan orta halli bir tüccar. Dedesi Hüseyin Bey de Plevne Savaşı'na katılmış, Gazi Osman Paşa'nın takdirini kazanmış yiğit bir kişidir. Annesi Emine Hanım ise ev hanımıdır. Her çocuk gibi ilk öğretmeni annesidir. Gül şairi olan Karakoç, annem bana gülü şöyle öğretti. Gül onun, o sonsuz iyilik güneşinin teriydi cümlesiyle annesinin üzerindeki büyük etkisini göstermiştir. Sezai Karakoç'un çocukluğu Ergani, Maden ve Piran'da geçmiştir. İlkokulu Ergani'de okuyan Sezai Karakoç, Maraş Okulu'na parasız yatılı olarak kaydolur. Ardından 1947 yılında Gaziantep'te yine parasız yatılı olarak lise öğrenimine başlar. Üniversite eğitimini ise bünyesinde parasız yatılı kısmı bulunan Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamlar.
Bu okulun maliye bölümünden 1955 yılında bir yıl gecikmeyle mezun olmuştur. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarında okulun en dikkat çekici öğrencilerindendir. İlkokul öğrenciliği yıllarında Battal Gazi kitaplarını, Ahmediye ve Muhammediyeleri okuyarak, dinleyerek büyümüş, ortaokuldayken Namık Kemal, Ziya Paşa, Tevfik Fikret, Ziya Gökalp gibi isimleri çoktan okumuştur. Lisede okuma listesine Batı klasiklerini de ekleyerek düşünce dünyasını derinleştirmiştir. Üniversite öğretimine başladığında Doğu ve Batı klasiklerinin çoğunu çoktan bitirmişti. Üniversite öğrenimi sırasında daha birinci sınıftayken asistanlık teklifi aldıysa da bu teklifin üzerinde durma gereği bile duymamıştır. Aslında liseyi bitirince felsefe öğrenimi görmek istiyordu. Babası ise ilahiyat okumasında ısrarcıydı. Ancak şartlar onu başka yöne kaydıracaktı. Sezai Karakoç, Siyasal Bilgiler Fakültesi sınavlarına girdikten sonra sonuçları beklemek için İstanbul'a gitti. Ve hayranı olduğu Necip Fazıl'la tanışmaktı ilk işi. Büyük Doğu'yla ta ortaokul yıllarında tanışmıştı. Ortaokul ve lise yıllarında tutkulu bir Büyük Doğu okuyucusuydu haliyle. O günlerde bizzat tanıştığı Necip Fazıl'dan da zaten bir daha ömrü boyunca ayrılamayacaktı. Ta ki Üstad vefat edene kadar. O gün şunları söyledi Diriliş şairi. Üstad Necip Fazıl aramızdan ayrılıp adeta bir kuş gibi uçup gitti. Dev sulara karşı bir ömür boyu gerilmiş kolla düştü. Ve yüzyılımıza şeref olan şiir saati durdu. Doğru, iyi ve güzel için yükselen ses sustu. İslam'ın onuru için çağın çelik yüzüne karşı koyan elmas kas gevşedi. Evet, bir kahraman düştü toprağa. Bir kez daha, bin kez daha yeşerip boy atacak tohum olarak düştü. Kartal süzülüp gitti, sonsuz göklerde kayboldu. Bize ne düşer susmaktan başka. 1950'li yıllarda bir yandan Büyük Doğu'nun sanat, edebiyat sayfalarını yönetti. Bir yandan da Büyük Doğu'nun her işine koşturdu. Necip Fazıl'la senetlerine kefil olacak kadar yakınlık kurdu. Hatta okulunun uzamasına da bunların neden olduğu söylenir. Üniversiteyi bitirdikten sonra 30 Kasım 1955'te Maliye Bakanlığı'nda Hazine Genel Müdürlüğü Dış Tediyeler Muvazenesi bölümünde çalışmaya başladı. Burada çalışırken girdiği Maliye Müfettiş Yardımcılığı sınavını kazanarak 11 Ocak 1956'da Maliye Müfettiş Yardımcısı oldu. 3 Şubat 1959'da İstanbul'a Gelirler Kontrolü olarak atandı. Görevi gereği yurdun birçok yerini görme imkanı buldu. Okuyarak edindiği geniş ufka Anadolu'dan çeşitli manzaralar da ekleyerek fikir dünyasını yerli yerine oturtmuştu. 6 Ocak 1959 yılında Mesevet Kıraathanesi'nde otururken Sirkeci faciası yaşandı. Sezai Karakoç çok sayıda insanın hayatını kaybettiği bu faciada yaralandı. Sonuçta ortaya gene şiir çıktı. Kendinden bir şeyler kattın. Güzelleştirdin ölümü de. Ellerinin içiyle aydınlattın. Ölüm ne demektir anladım.
Yer değiştiren ben değildim, farklılaşan sendin. Sendin bana gelen aynalarla, sendin bana gelen, sendin. Artık ölebilirdim, bütün İstanbul şahidim. Ben kandan elbiseler giydim, bundan senin haberin var mı? Sezai Karakoç bu faciadan sonra yazdığım Ben Kandan Elbiseler Giydim, Hiç Değiştirsinler İstemedim adlı şiir, Sirkeci infilakı, ölüm ve annemin hatırası arasında hatıralarla ilgi kuran bir şiirdir demiştir bu dizeler için. 1 Temmuz 1960, 30 Aralık 1961 tarihleri arasında askerlik görevini Ankara ve Ağrı'da tamamladı. Askerlik dönüşü memuriyete devam etti. Edebiyat çalışmalarına daha çok vakit ayırabilmek için 21 Haziran 1961 tarihinde resmi görevinden istifa etti. Fakat 6 yıl sonra 1971 yılında tekrar bakanlıktaki görevine dönmek zorunda kaldı ve gelirler kontrolörü oldu. Daha sonra Gelirler Genel Müdürlüğü İdari Davalar Müşavirliği görevini yürüttü. Aklında her zaman edebiyat vardı ve kaçınılmaz olarak aynı gerekçeyle 1973 yılında resmi görevinden tekrar istifa etti. Bu tarihten itibaren herhangi bir resmi görev almadı. Sezai Karakoç fikir dünyasını tam anlamıyla oturtmuştu ve artık aksiyon alma vaktiydi. 26 Mart 1990'da şiir ve yazılarında, dergilerinde, kitaplarında ortaya koyduğu dünyayı gerçekleştirmek için Diriliş Partisi'ni kurdu. 7 yıl bu partinin genel başkanlığı görevini yürüttü. Diriliş Partisi 19 Mart 1997'de Siyasi Partiler Kanunu gereğince Türkiye'deki il sayısının yarısında şubelerini açmadığı ve üst üste iki seçime katılmadığı gerekçesiyle kapatıldı. 2007 yılında bu sefer Yüce Diriliş Partisi olarak kuruldu ve halen varlığını devam ettiriyor olsa da hak ettiği karşılığı alabilmiş değil. İlk yazıları 1950'li yıllarda Büyük Doğu'da yayınlanan Sezai Karakoç, 16 Aralık 1963'ten itibaren değişik aralıklarla Yeni İstanbul gazetesinde Karakoç imzasıyla Farklar başlığı altında günlük yazı yazmaya başladı. Bu tarihten önce düzensiz aralıklarla haftalık Yeni İstiklal gazetesinde de çeşitli yazıları çıkmıştı. Sezai Karakoç'un günlük yazıları düzenli bir şekilde 1963'ten itibaren Yeni İstanbul gazetesinde başladı. 4 Aralık 1967 Bab-ı Ali'de Sabah gazetesinde yazmaya başlayan Sezai Karakoç'un buradaki yazarlığı 10 ay sürdü. 1 Temmuz 1974'te Milli Gazete'de Sur başlığı altında devam eden gazete yazarlığı 31 Ağustos 1974'te tamamlandı. Dirilişi tekrar çıkarabilmek için buradaki yazarlığına son verdi. Bu tarihten itibaren Diriliş dergisi dışında hiçbir yerde yazmadı.
Sezai Karakoç'un hayatının merkezinde diriliş fikriyatı vardı. Ama hedefi gittiği yol genellikle dergilerden, diriliş dergilerinden geçiyordu. Bazen uzun, bazen kısa ama hep zorluklarla çıkardı dergilerini. Diriliş dergisi ve düşüncesi Sezai Karakoç adıyla özdeşleşmişti artık. Dünya savaşlarından yenik çıkan İslam dünyasının yeniden dirilişini amaç edindi. Bu uğurda yazı hayatı boyunca diriliş kavramı çevresinde zinde bir bilinç uyandırmaya çalıştı. Başta şiir, siyaset ve düşünce olmak üzere dünya Müslümanlarının uyanışına eserleriyle emek verdi. Tüm edebiyat ve düşünce hayatını diriliş nesli dediği yeni bir gençliğin yetişmesine adadı. Sezai Karakoç'ta diriliş düşüncesi bir odak noktasıydı. Düşünce dünyasını sistematize eden, temelini oluşturan diriliş kavramını ilk kez 1954 yılında kullandı. 1954 kışında bir arkadaşıyla birlikte Yeni Ay adlı bir dergi çıkarmaya karar verdi. Ve bu dergide edebiyat kadar hatta daha ziyade siyasete de yer verecekti. Derginin ilk sayısında Sezai Karakoç'un Tunus ve Cezayir'deki bağımsızlık savaşlarını konu alan Bir Milletin Ba'su Ba'del Mevti başlıklı bir yazısı vardır. Dönemin zor şartlarında dergiyi dağıtıma vermeden önce prova baskıyı savcıya götürüp incelemesini istediler. Dergiyi inceleyen savcının kanaati ise şöyleydi: Siz deli misiniz? Derginiz derhal toplatılır ve siz de içeri girersiniz. Bunun üzerine dergiyi dağıtıma vermekten vazgeçtiler. Savcının yanlarında yolladığı iki polis nezaretinde bütün dergiler imha edildi. Ancak sonrasında Sezai Karakoç bu yazıyı aynen olduğu gibi 1960'ta çıkan Diriliş'e aldı. Böylece Sezai Karakoç'un ilk dergi denemesi sonuçsuz kaldı. Fakat bir yıl sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi son sınıftayken Diriliş'ten önce iki sayı süren Şiir Sanatı adında bir dergi çıkarmayı başardı. Fransız şairlerinden yaptığı çevirilerle Orhan Veli Garip akımının yalınlaştırdığı şiir ortamına bir lirizm aşısı yapan dergide Sezai Karakoç, Cemal Süreya, Nuri Pakdil, Güner Başar, Nahit Güçlü, Abdullah Razı Ergüven ve Şahinkaya Dil'in şiirleri yer aldı. Geniş bir bilgi uyandırmasına rağmen dergi ekonomik nedenlerle kapandı. Ekonomik gerekçe sadece şiir sanatının değil, Diriliş dergisi ve yayınlarının da yakasını hiçbir zaman bırakmadı. Her zaman birinci dereceden önemli bir mesele olarak kaldı. Sezai Karakoç'un adıyla özdeşleşen Diriliş dergisi 7 döneme ayrılarak incelenebilir. Birinci Diriliş dergisi döneminde derginin ikinci sayısı bayilere dağıtılırken sıkı yönetim ilan edildi. 27 Mayıs 1960 darbesinin gergin ortamında dergi çıkarmanın zorlukları göz önüne alınarak derginin yayınına ara verilmek zorunda kalındı. İkinci Diriliş dergisi dönemi ise Sezai Karakoç'un 1965 yılında memuriyetten istifa etmesiyle başlamıştır.
Fakat umduğunu bulamadı. Ekonomik sorunlar yüzünden memleketi Ergani'ye dönmeye karar verdiğinde bir arkadaşının Sezai Karakoç'u bu kararından vazgeçirmek için Diriliş'in tekrar çıkmasını sağlamasıyla memleketine dönmek fikrinden vazgeçti. Sonuç olarak bu dönemde 12 sayıyla sınırlı kalmıştı. 3. Diriliş Dergisi döneminde dergi 16 sayı çıktıktan sonra dönemin karışık toplumsal olaylarının el vermemesi ve Karakoç'un iki kitabının yasaklanması sebebiyle bir kez daha kapandı. 17 Ekim 1967'de İslam'ın Dirilişi hakkında toplatma kararı çıktı. Sezai Karakoç'un bu kitabı yüzünden İstanbul 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başladı. Aynı yıl bu davayla uğraşırken bu sefer Yazılar adlı kitabı toplatıldı. Bu kitabı hakkında da İstanbul 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Kitap, İslam, Farklar ve Dirilişin Çevresinde adlı kitapların tek ciltte toplanmasıyla oluşturulmuş, borca karşılık bir defaya mahsus olmak üzere basılmış bir kitaptır. Sezai Karakoç, İslam'ın Dirilişi adlı kitabı sebebiyle 8 yıl mahkumiyetle yargılandı. İlk başta tutuklu olarak yargılandığı için bir süre sokağa çıkamadı. Sonradan tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Davalarına gidip gelmeye başladı. Bu zor davalardan dolayı Sezai Karakoç zor günler geçirmekteydi. Davalar, namı diğer Diriliş davaları 1967'den 1974'e kadar sürdü. İslam'ın Dirilişi kitabından dolayı 1 yıl 1 ay 10 gün hapis, 1 yılda sürgün cezası aldı. Yazılar kitabından da 6 ay hapis cezası alan Sezai Karakoç'un bu cezası paraya çevrilip tecil edildi. 1974'teki genel afla da düştü. Davaların neticelenmesinden sonra Diriliş Yayınlarını kurup kitaplarını yeniden çıkarmaya başladı. 1974 yılından önce Diriliş Yayınları başlığıyla 1-2 yayın yapıldıysa da bunlar düzenli olmadı. Bu yüzden Diriliş Yayınları'nın asıl kuruluş tarihi 1974 kabul edilebilir. Bu tarihten itibaren Sezai Karakoç'un kitapları düzenli bir şekilde sadece Diriliş Yayınları'ndan çıktı. 4. Diriliş Dergisi dönemi ise diğerlerine nazaran daha uzun sürdü ve toplamda 60 sayı çıkartıldı. Diriliş Dergisi bu dönemde 19. sayısından itibaren haftada 2 gün, pazartesi ve perşembe yayınlanan bir günlük gazeteye dönüştü. Bu dönem dergide İsmet Özel'in de 4 şiiri yayınlandı. Edebiyat dünyasında ismen tanıyıp şiirine büyük değer verdiğim bir Sezai Karakoç vardı. Onunla tanışmanın yolunu arayıp buldum diyerek Sezai Karakoç'a gelen İsmet Özel, hayatındaki yeni dönemin ilk şiiri olan Amentüs'ünü de Diriliş'te yayınladı. 5. Diriliş Dergisi dönemi 1980 yılında 12 sayılık bir macera olarak kalırken dergi olmaktan çıkıp günlük gazete olarak devam edilen 6. Diriliş Dergisi dönemi başladı. Bu dönemde tam 161 sayı çıkartıldı. 7. Diriliş Dergisi dönemi ise 1992 yılına kadar süren ve 133 sayıdan oluşan son Diriliş Dergisi diyebileceğimiz dönemdi.
Diriliş Dergisi bir edebiyat ve sanat dergisi olmasının yanı sıra İslam düşüncesi ve siyasetinin şekillendiği bir yayın organı da oldu her zaman. Dergide telif kadar tercümeye de önem verildi. Ana kaynak olarak Doğu ve Batı klasiklerinin yanı sıra çağdaş şair ve yazarların eserlerine de sıkça yer verilirdi. Bir taraftan Seyyid Kutup, Malik bin Nebi, Muhammed Hamidullah, Mevdudi, Malcolm X, Muhammed İkbal Türk okuyucusuyla tanıştırılıp çağdaş Afrika edebiyatı tercüme edilirken bir taraftan da başta Mesnevi olmak üzere Kuşeyri, İbn Hazm, Bahaettin Nakşibend, Muhyiddin Arabi, Aziz Mahmud Hüdayi gibi klasikler de tercüme ediliyordu. Doğu kadar Batı düşüncesi ve edebiyatına da açık olan Diriliş'te pek çok şair ve yazar tercüme edildi. Mesela bunlardan bazıları Heidegger, Goethe, Stefan Zweig. Yayın hayatı boyunca birçok şair ve yazarın ilk şiirleri, ilk yazıları Diriliş'te yayınlandı. Bugün edebiyat ortamında yer alan pek çok şair ve yazar Diriliş'ten geçti. Yani anlayacağınız Sezai Karakoç'un uzun ve çileli dergi serüvenleri göründüğünden çok fazlasıydı. Bastığı kitaplarında malzemelerini bu dergilerdeki yazılardan elde etmişti. Hayat öyküsüne kısaca değindiğimiz Sezai Karakoç'un hayatının merkezi olan Diriliş fikrini inceleyecek olursak, bir yeniden yorumlama ve inşa faaliyeti olarak yorumlamıştır bunu ve düşüncesini sistemleştirmiştir. Osmanlı Türk modernleşmesi sürecine ilişkin çok temel bir tespit sunar. Parçacı değil, bütüncül bir perspektifle değerlendirildiğinde problemin temel niteliğinin bir medeniyet krizi olduğu açıktır. Sezai Karakoç'tan önceki modernleşme projelerinin tümünde Batı'nın olumlu yanlarını almak ve olumsuz yanlarından korunmak şeklinde ifade bulan iyi niyetli bir mantıksal tutarsızlık dikkati çekerken, böyle bir yaklaşımın teoride kulağa hoş geliyorsa da özünde gerçekleştirilme imkanı olmayan bir durumda olduğunu işaret eder. Çünkü medeniyet bütünlüklü bir sistem demektir. Batı'nın olumlu yanlarını alarak sunulan yollar, devasa şehirler, fabrikalar, teknoloji vesaire nihayetinde belli bir ontolojik yani varoluşsal konumun belirlediği düşünce sisteminin oluşturduğu nihai üretimdir. Batı medeniyetinin özellikle teknoloji alanında kaydettiği ve ilerleme kabul edilen üretim, Osmanlı Türk aydınını mistik bir hayranlığa sürükleyerek modernite vakasının bütünlüklü bir sistem olduğunu fark edememesine ya da görmezden gelmesine sebep oluyordu. Karakoç ise bütüncül bir perspektifle bakarak problemin niteliğinin medeniyet krizi olduğunu tespit etmiştir. İşte Sezai Karakoç'un tezini diğer benzer veya karşıt teorilerden ayıran temel fark buradadır.
Sezai Karakoç'un medeniyet tasarımı olan dirilişin bir modernleşme projesi olarak algılanmaması gerektiği açıktır. Çünkü ondan önceki projeler esasında Batı medeniyetindeki ilerlemeleri bir şekilde bu coğrafyaya adapte etmek hedefiyle hareket eden ve kendi modernleşmemizi oluşturmamız gerektiğini telkin eden yaklaşımlardı. Oysa Karakoç, diriliş tezinin inşasında Batı medeniyetini oluşturan yapı ve yaklaşımları referans olarak kabul etmez. Bu nedenle dirilişi herhangi bir akıma bağlamak yerine doğrudan hakikat medeniyeti idealinin bir iz düşümü olarak inşa etmek ister. Çünkü diriliş antitez değil, tezdir. İslam'ı tarih ve medeniyet perspektifinden ortaya koyma hedefidir. Temelleri sağlam oturtulmuş bir fikirdir diriliş. Orta noktalarından biri de İslam medeniyetinin yeniden dirilişi için aydınların bir araya gelmesi gerekliliğidir. Birlik idealinin önemine dikkat çeker. Durmadan birleşme, durmadan yakınlaşma, durmadan kaynaşma. Afrika'nın bir ucundan Filipin adalarına kadar kesiksiz uzayan bir diriliş hayalindedir. Birlik çağrısı yapar. Ey Azerbaycanlılar, Türkistanlılar, Kafkaslılar, Nijeryalılar, Mısırlılar, Suriyeliler, Bağdatlılar, Amerika'daki Müslüman zenciler, Bosnalılar, Malezyalılar ve daha nice ülkelerde bulunan ve her biri kendi içinde suni ayrılıklarla birbirinin boğazına sarılsın diye kışkırtıcılığın her türlüsüyle karşı karşıya gelen can kardeşlerim. Her türlü doktrin ve her türlü baskı, her türlü savaşla kendi öz gerçeğine dönmekten alıkonan gök medeniyetinin çocukları. Ne zaman birbirimizi anlayacak, birbirimize yaklaşacak ve aynı ilhamın bahar sıcaklığındaki doğurucu soluğunu omuzumuzda duyacağız. En önemli eserlerinden biri de Diriliş Neslinin Amentüsü'dür. Bu eserinde bir meşaleyi eline alıp bunu ileriki nesiller için tutar ve bunu bir bekçi, bir miras sahibi olarak yapar. Diriliş Neslinin Amentüsü bir manifesto olarak dirilişin tüm ayrıntılarını ele aldığı 68 sayfalık ince bir kitaptır. Fakat hacmi büyüktür. Sezai Karakoç'u anlamak, dirilişi anlamaktan geçer. Dirilişi anlamak da kitaplarından. Sezai Karakoç bazılarına göre büyük bir fikir adamı, bazılarına göre ise büyük bir şairken aslında ikisi birdendir. Sistem sahibi ilk düşünce adamımız olan Sezai Karakoç, ortaya koyduğu fikirlerin yanında sadece modernleşme şiirimizin değil, bir bütün olarak Türk şiirinin de en büyük şairlerinden biridir. İlk defa lise 3'te şiir yazmaya başladı. Kendini denemek için yazdığı şiirlerden birini o zamanlar büyük bir tutkuyla takip ettiği Büyük Doğu'ya gönderdi. Sabır başlıklı bu şiir Büyük Doğu'nun 19. sayısında Mehmet Leventoğlu müstearıyla yayınlandı. Bu şiirde kullandığı Leventoğlu soyadı Karakoç'un ailesinin namıydı.
Yayınlanan ilk şiirindeki Mehmet Leventoğlu müstearının dışında yazı hayatı boyunca Sezai Karakoç, Zülküf Can Yüce, Sait Yeni, Mehmet Yasin, Mehmet Yasinoğlu, kısa bir süre Zafer Karip, Mehmet Güneş müstearlarını da kullandı. Diriliş dergisinin de birçok yazısını Diriliş veya D nokta olarak imzaladı. Birçok yazısına da imza koymadı. Sezai Karakoç'la birlikte 1950'li yıllardan itibaren Türk şiirinde yeni bir dönem başladı. İlk şiirlerinde Orhan Veli, garip akımına karşı duran bir hece ısrarı gösteren Sezai Karakoç, bu şiirlerle Necip Fazıl'ı bütünüyle özümsediğini gösterdi. Monna Rosa şiiriyle bir yandan geçmiş şiir kültürümüze sahip çıkarken, bir yandan da sonradan ikinci yeni olarak adlandırılacak yeni şiirin birçok unsurunu bünyesinde taşıdı. 1950'li yılların başlarında yazdığı şiirler kadar şiir eleştirileriyle de kuşağının etkili bir adı oldu. Sezai Karakoç'un önderliğinde Orhan Veli etkisini aşarak gerçek karakterini bulan modern şiirimiz yine gerçek anlamda serbest vezne geçti. Sezai Karakoç, dirilişi dirilterek tarih huzurunda yüzü ak durmayı başaran bir gönül işçisidir. Nitekim bunu Makamda kitabının ilk cümlesinde şöyle aktarır. Ölülerin dirilişi sağlamasına imkan yoktur. Diriliş, dirilmişlerin işidir. Sezai Karakoç halen hayatta ve halen mücadelesini sürdürüyor. Almaya tenezzül etmediği ödüller, düşünmeden reddettiği dünyalıklar ve örnek şahsiyetiyle Diriliş fikriyatının yılmaz savunucusunu hakkıyla anlayabilmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.
Uzatma dünya sürgünümü benim, ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar, madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.